イケボでロリボも行こう。
ダメ。ダメだよ。
Çok iyi ya. <laughs> Aynı anda söyledik. <laughs> Bunu atmak için çekmedin değil mi?
Bizim yolumuz yokuşsa.
Sinsi. Yılan belgeseli izliyordum da aklıma sen geldin.
Tipe bak tipe. <laughs> Çok iyi. Bak şimdi geliyor.
Ama görüyorsun.
Bak böyle yapılır.
Ve bağlıyorsun
Buna bayılıyorum. En sevdiğim video.
I don't want your number, I don't wanna give you mine.
Şunu da dinleyelim artık. En sevdiğim video bu var.
I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, no. チョタボでイケボでロリボも行こう。
ダメだよ。ダメ。ダメだよ。
Çok iyi ya. <laughs> Aynı anda söyledik. <laughs> Bunu atmak için çekmedin değil mi?
Bizim yolumuz yokuşsa, en zoru da Sen benimsin, ben de senin.
Bakışa bak, gözlerine. Herkese merhaba arkadaşlar. Özlediğinizin farkındayım. Uzun zamandır kanala video atamıyordum fakat iş yoğunluğundan ötürü artık bunu bir bahane olarak kullanmak istemiyorum ama ne yazık ki öyle. İş yoğunluğundan ötürü video atamıyordum kanala.
Düşüyordum, atmayacaktım ama güzel oldu diye attım.
Bu ekranı büyütemiyoruz ya. Yani açıkçası şöyle söyleyebilirim ha. Yani yeni başlamış birine göre gayet profesyonel görünüyor.
Yeni.
Dahil yani yaz geç.
Sıkıldım, çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp
Çok doğal ama ha bu.
Evet, bu çok doğal ama izlenmedi.
Kalmadı. Biraz gezmek lazım.
Yo yani benim videom